Merhaba arkadaşlar. Bu videoda banka görevlisi oluyoruz. Arkadaşımız Rüzgar.
YouTube mu çekiyorum?
Evet.
Merhaba.
Arkadaşımız Rüzgar banka müdürü. Başka müdür yok çünkü.
Arkadaşlar, Mert'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, ben de burada koruma alıyorum. Vallahi bu video koruma olarak geçecek. Burada da Brookhaven yazıyor zaten. Anlamışsınızdır Brookhaven RP. İşte ben de doğru düzgün bir Brookhaven RP videosu çekmek istedim. Vallahi şu anda çalışıyoruz. Su müdür de rüya görürken vallahi fena oluyor mu? Diyorsunuz. Vallahi diyorsunuz, ben de çalışamıyorum. Tamam, laptopu kapatayım ya.
5 yıl. Ay,
Sabah mı oluyor? Oğlum ben sabah olmadan eve gideyim de biraz uyuyayım. Çok çalıştım. Atla eve giden Mert. At spamlamadı. Neyse, araba koyayım normal. Kaykayla gideriz biz zaten. Araba ba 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 ba. Bizim ev neredeydi ya? Unuttum. Ha, burasıymış. Hoppa. Tamam. Ben buraya nasıl giriyorum? Ha, doğru. Ah, üst kattan girdim. Ama abi. Aa, burası benim ev değil mi? Burası Rüzgar'ın evi değil mi? Bakın arkadaşlar, müdür benim eve gelmiş yatmış ya. Aa, uyur gezer. Abi uyan. Uyan abi. Uyur gezer oldun abi, uyan. Gel sen şuraya doğru düzgün.
Koruma. Robot beni.
Pis. Pis. Pis.
Neyse, ben evime gideyim.
Pis. Pis. Kanka, Ömer beni arkadaşlıktan çıkarmış da oyuna girip arkadaş siteye attı. Tamam neyse. Boşver.
Kabul etme.
Ettim ettim. Pis.
Ben de İngilizce bu arada.
YouTube'u videosunu falan sen durdurdun mu?
Hayır.
Tamam. Oğlum konuştuğum belli oluyor.
Biliyorum.
Arkadaşlar Mert YouTube'u salaklaştı.
Ya senin neden söylüyorsun? Psst. Ay ilk saattir sabah olmadı ya. Uykum gitti. Biraz yüzümü yıkayayım. Vallahi uykum gitti.
Saat 6'da başlıyor.
Saatin 4'ünde kalkan koruma. Tamam. Uy, of, fena tuvalet gelmiş ya bende de. Bu nasıl? Of, ben banyo yapayım.
Oh be.
Ana, ana, ana. Tamam yetti. Ne ya?
Bir işe gitmesen.
Bıcı bıcı yapan. Aa bu ne? İsmi fırçalayayım.
Ay.
Pü.
Sen
Pü. Olmadı abi daha. Oluyor oluyor. Oldu oldu. Tamam. Tamam.
Ay koruma.
Ne oldu?
Günaydın.
Günaydın.
Koruma. Zırr, zırr. Çalıyor.
Saçımı da tarayayım. Oh dur saçımı tarayayım.
Telefon çalıyor anne.
Dur ya. Abi bir dakika.
Benim arabayı getirsene.
Tamam getireceğim. Getiriyorum abi. Şunlar gitsin be.
Kendine bir tane araba al. Ben sana para verdiğim arabayı Lamborghini al. Abi.
Yok abi ben kaykayla gideceğim en iyisi. Bıcı bıcı yapalım.
Oğlum ben sana araba alabilirim var.
Al abi de arabam var ama Allah hiç araba alasım gelmiyor.
Böyle tane polis arabası al.
Tamam. Abi siz evden çıkın ben geliyorum. Geldim.
Nasıl ya?
Direkt banka yanında ya. Banka direkt. Allah banka baya yakın o yüzden. Neyse arkadaşlar biz gidelim.
Abi. Abi siz burada inin, ben arabaya park edeyim.
Tamam, sonra da bir tane jip al, sonra böyle önüne park et.
Abi olmaz o zaman. O zaman zip herhalde arabayı yıkar. Arabada gider, gider artık. Neyse ben ise basılıyorum o zaman. Tık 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 tık. Oh.
Paranı veriyorum. 999 TL al.
Alırım abi. Sağ ol abi.
Aldın mı?
Alım alım. Abi de alayım.
Hadi koyarım seni arabaya.
Bismillah. Ya abi durun. Adamlar bana iş seçim şeyler atıyor. Ya abi bak, bankayı yıktırmayın. Hayır dedim. İtiraz ediyor. Abi şunları kendi bilgisayarından bankayı yıktırmayın hayır yazsanıza. Bankayı yıkalım diyorlar. Hayır dedim, itiraz ediyor.
Ne hackerladım? Onların şeyini unuttum ben.
Ok. Abi siz nasıl gerçekten öyle yapıyorsunuz? Ha, burada tıklama var.
Bana mail falan hacker şeyleri veriyorlar.
Ya bak geldi birisi bankanın içine kids koyalım diyor. Yani kids merkezi koyalım, çocuk merkezi koyalım diyor. Ana.
Koş koş koş, banka soyuldu, banka soyuldu.
Aa! Abi yardım edin. Ananın ya. Nerede? Kaçmış. Kos. Abi açın kapıyı. Çabuk. Çabuk, nerede oğlum? Nerede? Ananın kaçtı. Nerede? Abi polise ihbar edin şunu. Oğlum nasıl girdi? Vallahi işe dalmışsınız biz de ya. Bak dikkatimizi dağıttılar. Kesin suçlular yazdı bunlar ya. Dikkatim dağıldı. Ben şimdi onu nereden bulacağım? Burada mı? Burada değil. Valla abi bir tane daha koruma alsanıza şuraya. O banka kapısını korusun. Ben çalışayım. Başka şeyler yapayım işte.
Lan ne oldu? Ben bir yerde kaldım ha. Oradan, buradan çıkıyor musunuz? Abi bir tane daha koruma alın. O hem bankanın giriş kapı. Ben bank kapısını koruyayım. Diğer kişi de işte şey korusun. Ne bileyim, bir yeri korusun. Bir tane koruma olmaz. Rüzgar. Rüzgar neden küstüm yazdın çete?
Boş ver.
Hayır dedim ha, tamam. Tamam dediler Kids'e. Kids yeri yapalım mı ne ya? Adamlar bankaya kids yeri yapalım mı? Ya bak çocuk yeri. Allah canımı sıktılar ha. Ne? Abi siz... Neyse ben araba satın alacağım. Of süper sık. Abi bakın nasıl araba satın aldım. SWAT olmayacak. Yes man. Ya çılgın genç. Barababa. Şu arabayı nereye park etsin? Efendim.
Server değiştirebilir miyiz?
Neden?
Sen benim arkadaşım da. Onu engelledim.
Tamam. Arkadaşlar ben videoyu nasıl durduracağım? Aa. Arkadaşlar ben videoyu nasıl durduracağım?
Ama server'dan gelmemiş.
Arkadaşlar neyse ben hemen çıkıp gireyim, videoyu nasıl durduracağımı bilmiyorum. Nerede? Brookhaven RP. Arkadaşlar hemen giriyorum. Aynı şey koruma olacağım. Sonra evet onu unutmayın. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aa, neden hiçbir şeyim aynı değil? Ha tamam aynı oldu tamam. Hayır. Neyse arkadaşlar. Birazcık daha koruma alalım. Sonra ben yeni bir banka müdürü videosu çekeceğim. Bu sefer ben müdür olacağım. Rüzgar koruma olacak. Ama o diğer videomuzda olacak.
Ben şimdi koruma alayım.
Hayır arkadaşlar. Hayır Rüzgar. Biraz sonra olacak sen koruma.
Bana.
Ya Rüzgar. Hayır olma olma.
Oğlum oğlum benim.
Ya. Neyse arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Bye.